Sessiz İstila iki izleyecek misin? Aa, hadi bakalım, öyle geçerim gündeme. Sessiz İstila iki. Dın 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 dın. Instagram'daki profilin Kadıköylü agalar gibi olsun. Ne olacak ki? İzleme çok kötü. Bu sefer bayağı kötü olmuş. Eğlenceli olmuş. Bok gibi olmuş. Bakalım ya.
Türk, Oğuz beyleri, milletim, işitin. Üste gök basmasa, altta yer delinmese senin ilini ve töreni kim bozabilir? Türk milleti vazgeç, pişman ol.
<laughs>
Pişman ol.
Ne oluyor? <laughs> Moğol stepleri.
Ortam çok sessiz.
Ahanda geliyorlar.
Siz haber verin Hakan'a, ben bunları hallederim.
Ne oluyor? Oy.
Sayınız sayıma denk, boyunuz da boyuma denk olsun. Atınızdan inmenizi rica edeceğim.
Sen hayvandan aşağısın. İstesen de seni seviyene inmem.
Eğer attan inmeme sebebin
iki bin sekiz M S N havalı sözler Bizans askeri amına koyayım.
kaçmaksa seni er ya da geç bulurum.
<laughs> Gerçi ne Bizans. Aa, ne oldu?
Karşındayım işte. Bulmana gerek yok. Edebinle öl.
Hakan'ım, emrin üzerine çerilerimiz yol kesen baş alan Çinlileri güneyde kıstırdı. Anladıkları dilden iyi bir ders verildi.
<laughs> Burhi kral, Burhi beyim.
Artık değil Çinli, Çinlinin virüsü bile Türk obasına yaklaşamaz.
Virüs mü? O da ne ola ki?
Her kim Türk obasına el uzatırsa akıbeti böyle olur. Aybars,
Emredin Hakan'ım.
gözü en pek çerilerini yanına al. Varın gidin, yarın gidin Çin sarayına. O Wang Yu'ya deyin ki
Burhi niye böyle şeyler yapıyorsun? <laughs> Varın gidin, yarın gidin.
bir daha onu Türk obasının yakınında görürsem o sarayı kendisine dar ederim.
Emredersiniz Hakan'ım.
Aybars, bu arada temkinli olun. Sosyal mesafeye dikkat edin.
Sosyal mesafe mi? O da ne ola ki? Neden hep bana soruyorsun? Bir kere de ona sorsana.
Ey Alp beyler, yiğit hatunlar, toy balalar işitin. Dizliye diz çöktürdük, başlıya baş eğdirdik. Türk ölmeden ülkesi düşmana hak değildir. Bizim güçlü olmamız hatunlarımızın güçlü olmasındandır. Şunu iyi bilin ki devleti ben yönetirim. Beni de hatun yönetir.
Ben sizin hanınızım, bu da benim hanım.
Şimdi zaferimizi kutlama vaktidir. Alaza odunlar atılsın. Kopuzlar çalınsın. Sabaha dek sürçek edilsin.
Adam obaya hareketlilik getirdi abi. Adam yiyor ama çalışıyor abi.
Akdeniz değil mi o?
Bayılıyorum müziğine ya. Çok iyi.
Öt Tengri Yaşar, kişi oğlu köpölgeli törmüşerti.
Hocam oğlum.
Türk yurdunun geleceği kimseye anlatılmaz. Bunu kendin görmen gerekir.
Şaman.
Gök kımızı seçersen çadırda uyanırsın.
Şahanım beni yetmiş, şamanım beni yetmişlere ışınla. Çabuk Şahan kim amık?
Bu hikaye biter. Kızıl kımızı seçersen harikalar diyarında kalırsın.
<laughs>
Ve ben sana Börteçine geçidinin ne kadar derin olduğunu gösteririm Aybars. Unutma ki ben sana sadece gerçeği vaat ediyorum. Sadece gerçeği.
Matrix Kaan. <laughs> Assassin's Creed Valhalla'da da böyle oluyor.
Allah kahretsin be. Kardeşim dikkat etsene. Önümden çekilsene yahu.
Burası neresidir?
Abi ben Türkçe yok.
Neresidir burası?
Eneles Türkiye.
Alacağın olsun kan. Nasıl bir yere yolladın beni?
Çekil çekil. Kardeşim dikkat etsene. Önümden çekilsene ya.
De hele dayı, burası neresidir?
Şu kılığına, kıyafetine, tipine bak. Gençlik bitmiş. Yazık, yazık. Ben utanıyorum ya sizi böyle görünce.
Ekonomiden memnun musunuz?
Ee, gözlerime bak. Ne görüyorsun?
Astigmat olabilir mi?
Hayır, ışıltı.
Nasıl yani?
Ee, yani her şey çok güzel. Halimizden gayet memnunuz. Çok iyi yönetiliyoruz. Siz bilmezsiniz. Zamanında yağ kuyrukları vardı. Ee, Lozan Anlaşması da seneye bitiyor. iki bin yirmi üçte süper güç olacağız inşallah.
Çok iyi. Çok güzel, çok iyi.
Sizi tanıyabilir miyim? Bu kılıkta birini ilk defa görüyorum. Kimsin? Ulusun nedir?
Ulusum ulusların en büyüğüdür.
Türk oğlu Türk'üm ben.
İsmim Aybars'tır.
Abi o Tarkan değil miydi ya?
Ama Ahtapotu da oynatsaydınız keşke.
Tarkan'ın kurdu var. Kurt görüyor musun?
Yo, kurt yok.
Yok.
Demek ki abim Tarkan değil.
Aferin. Hızlı öğreniyorsun.
Aybars abi, saraya mı gidiyorsun?
Evet yiğidim. Hakan'ımızın emridir.
Aybars abi, yalnız saraya gideceksen külliye buraya çok ters. Sen en iyisi Kuzey Marmara yolundan devam et. Hem orası dağ bayır, atına da iyi gelir. Ankara'yı da kime sorsan sana gösterir zaten.
Ne yapıyorsun sen lan? Sapık herif!
Ne var?
Hmm, <laughs> peki.
Ne yapıyorsun sen lan? Sapık herif!
Ne var yani? Adam selfie bile çekemeyecek mi?
Eyvah eyvah. Var mı da daha devam var? Niye İzmir Marşı çalmaya başladı lan bir anda?
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Kimdir bunun başı?
Birinci bölüm sonu. Ha, daha devamı da gelecek bunun. Ellerine, emeklerine sağlık. Ama bence birinci film söylemek istediğini çok daha net bir şekilde söylüyordu. Ee, yani ilk film bence daha iyiydi diye düşünüyorum ben. Burada biraz daha komedi momedi de olduğu için işin içinde de olabilir, bilmiyorum belki ama <clears throat> ya bazı sahnelerde şey oldum öyle, hani bura olmasa mıydı acaba? <laughs> Ne diyorsunuz? Muhteşem olmuş diyen var, çok cringe diyen var. Var ya, karışık. Agaların şeyleri de. Fikirleri. Ellerine sağlık da dille dalga geçince direkt ırkçı damgası yiyecekler demiş. Bunu daha çok dizi tadında yapmak istemişler. Mizah eklemeye çalışmışlar. Sonuçta izah olmayan şeyin mizahı oluyor. Cringe demiş. Çöp olayı olmamış. Bu tarz konuların parodisini sevmiyorum. Keyifliydi. Çok kasmaya gerek yok. Bir sürü fikir var. Ortada biraz. Ama ilki çok daha fazla beğeniliyordu yine benim görüşüm. Ellerine sağlık. Geçtim. Bizim agalar <laughs> Burhi özellikle. Paşam beyim ya Burhi. <clears throat> Tam bey olacakmış da biraz geç doğmuş. <laughs>